Manisa Celal Bayar Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü 2010 yılından bu yana öğrenci almaktadır. 2014 yılında ilk mezunlarını vermiştir. 2020 yılı itibariyle de 6. mezunlarını vermiş durumdadır. Bölümümüzde şu an itibariyle 9 öğretim üyemiz ve 9 araştırma görevlimiz bulunmaktadır. Haberleşme anabilim dalını alacağımız yeni bir öğretim üyesiyle birlikte toplamda 10 öğretim üyemiz 2020-2021 güz yarı yılı itibariyle eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerine devam edeceklerdir. 2012-2013 öğretim yılı itibariyle de ilk yüksek lisans öğrenimine başladı öğrencilerimiz. Bu sene itibariyle de ilk kez doktora programımıza 6 öğrenci almış olduk. Bölümümüzde şu an itibariyle lisans düzeyinde kontrol ve otomasyon laboratuvarı, elektronik laboratuvarı, gömülü sistemler laboratuvarı, akıllı şebekeler laboratuvarı, yenilenebilir enerji kaynakları laboratuvarı, biyomedikal laboratuvarı, elektrik makinaları ve robotik laboratuvarı bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerimizin kullanımına sürekli açık olmak üzere bir öğrenci çalışma laboratuvarımız da öğrencilerimizin hizmetine sunulmuştur.
Burası kontrol ve otomasyon laboratuvarımız. Başta endüstriyel robot kolumuz olmak üzere otomasyon grubunda çeşitli endüstriyel otomasyon ürünlerimiz burada mevcuttur. Çeşitli firmaların PLC'leri, inverter, asenkron motor sürücüleri ve servo sürücülerinin eğitimleri burada verilmektedir. Öğrencilerimiz burada uygulamalı bir şekilde ürünlerimizin hepsini kullanabilirler.
Gördüğümüz sıvı seviye sistemi ile öğrencilerimize P, PI, PID deneyleri yaptırmaktayız. Bu sistem endüstriyel sistemlerin küçük bir simülasyonu olarak kullanılabilir. Ayrıca arkamızda da gördüğümüz farklı endüstriyel sistem uygulamaları için modüler bir eğitim sistemimiz bulunmaktadır.
Şimdi burada bizim söylediğim gibi 24 adet masamız var ve her bir masada iki tane öğrencimiz oturabilmekte. Dolayısıyla biz burada bir seferde 48 adet öğrenciyi derse alabiliyoruz. Burada duvarda gördüğünüz uyarı levhaları, laboratuvarda uyulması gereken kurallar ve öğrencilerin işte ceketlerini, çantalarını ve malzemelerini asabilecekleri askılarımız bulunmakta. Dolayısıyla laboratuvarımızda öğrencilerin rahatlıkla ve güvenli bir şekilde derslerini işleyebilmelerine imkan sağlıyoruz.
Burası bölümümüz Akıllı Şebekeler Laboratuvarı. 2018 yılında Bilimsel Araştırma Projeleri Altyapı Komisyonu tarafından kuruldu. Sistemimizde 4 farklı üretim birimi bulunmaktadır. Burada asenkron jeneratörümüz vardır. Bu asenkron jeneratör rüzgar santralini temsil etmektedir. Burada bir senkron jeneratörümüz vardır. Bu da hidroelektrik santrali temsil etmektedir. Burada görüldüğü gibi step up yükseltici trafolar mevcuttur. Ve <clears throat> şurada da termik santrali temsil eden bir enerji üretim birimimiz bulunmaktadır. Ve en sonunda güneş enerji santralini temsil eden bir üretim birimi mevcuttur. Şebekenin çeşitli noktalarında ölçüm birimleri mevcuttur ve bu ölçüm birimleri RS-485 haberleşme portuyla SCADA sistemine bağlanmakta ve buradan gelen veriler SCADA sisteminde gözlemlenebilmekte ve analiz edilmektedir. Burada rüzgar enerji santralinden ve güneş enerji santralinden oluşan hibrit bir sistem bulunmaktadır. Buna ait deneyler bu laboratuvarda yapılmaktadır.
Bu laboratuvar aynı zamanda gömülü sistemler laboratuvarı olarak kullanılmakta ve 33 bilgisayar ve çeşitli deney setlerinden oluşmaktadır. İleri mikro işlemciler ve mikro işlemciler derslerinde uyguladıkları, yazdıkları kodları ve simülasyonları deney setlerimizde öğrencilerimiz test etme şansına erişiyorlar. Bu modülde çeşitli mikro işlemcilerle beraber derste yaptıkları uygulamaları geliştiriyorlar. Bu diğer modülümüzde ise Arduino programlama modülü olarak geçiyor ve öğrenciler derste yaptıkları Arduino uygulamalarını test etme şansına erişiyorlar.
Burası bölümümüz Güç Elektroniği Laboratuvarı. Burada güç elektroniği dersine ait temel deneyler yapılmakta. Güç elektroniği devre elemanları burada tanıtılmaktadır. IGBT, MOSFET, tristör, triyak gibi devre elemanları burada gösterilmektedir. Ayrıca çeşitli güç elektroniği devreleri burada öğrencilerimize gösterilmektedir. Burada aynı anda 12 öğrencimiz grup halinde deney yapabilmektedir.
Biyomedikal ve Telekomünikasyon Laboratuvarındayız şu an. Burada biyomedikal uygulamalar, biyomedikal işaret işleme derslerinin uygulamaları ve dijital ve analog haberleşme derslerinin uygulamaları gerçekleştirilmektedir. Burada görüleceği gibi bir deney setimiz mevcut. Deney setinin çeşitli modülleri var. Modüller parça parça EKG, EEG gibi çeşitli biyomedikal sinyali bu şekilde öğrencilere gösterebiliyoruz ve analiz edebiliyoruz. Tansiyon aleti veya kalp simülatörü gibi simülatörlerimiz mevcut. Bunlarla deney kitlerinde öğrenciler bir biyomedikal sinyalin nasıl işlendiğini, nasıl ilerlediğini veya nasıl gözlemlendiğini işleyebiliyorlar. Aynı zamanda telekomünikasyon uygulamalarını yapılabilecek deney setlerimiz de mevcut.
Bir de hastaneden temin edilen fetal monitörümüz mevcut. Bebeklerin gelişimi için kullanılabilecek fetüs hareketlerini incelemeye yarayan bir monitör bu. Aynı zamanda işte tansiyon aleti, dumbbell gibi çeşitli uygulamalar için kullanılan aletler mevcut.
Burası Egehan Akar Elektrik Elektronik Mühendisliği Uygulamaları Laboratuvarı. Haftanın 5 günü boyunca bu laboratuvarımızı öğrencilerimiz için açık tutuyoruz ve burada öğrencilerimiz hem lisans bitirme tezleriyle ilgili hem de proje ödevleriyle ilgili çalışmalarını yürütebiliyorlar. Burada deneylerini yapabilmeleri için gerekli tüm aletler mevcut ve her gün bir araştırma görevlimiz bu laboratuvarı açarak öğrencilerimize ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor.
Burası bölümümüzün robotik laboratuvarı. Robotik laboratuvarı olarak öğrencilerimize kullandırdığımız iki farklı endüstriyel robotumuz var. Kontrol ve otomasyon laboratuvarında yer alan robotumuz 2 kilogram kaldırma kapasitesine sahip bir endüstriyel robot. Burada görmüş olduğumuz laboratuvar ise Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında bölümümüze kazandırdığımız bir kaynak robotunu görmektesiniz. Dolayısıyla öğrencilerimiz ellerine şu anda görmüş olduğunuz öğretim kürsüsü dediğimiz yapıyı alarak çeşitli programları robot üzerinde deneyebilmektedirler. Öğrencilerimizin derslerde öğrendiği program kodlarını robot üzerinde deneyebilmeleri için bireysel olarak çalışmaları gerekmektedir. Bunun için robota yeterli güvenlik mesafesinde durmaları gerekmektedir. Ve bununla ilgili tüm uyarı levhaları robotun arkasında gördüğünüz gibi yer almaktadır.
Hoş geldiniz. Elektrik Makineleri Laboratuvarındayız. Bu laboratuvarımızda elektrik makineleri 1, elektrik makineleri 2 ve özel tasarımlı elektrik makineleri derslerinin uygulamaları yapılmaktadır. Elektrik makineleri 1 dersi kapsamında DC motor, DC dinamo, trafolar ve özel trafolarla ilgili deneylerimiz bulunmaktadır. Elektrik makineleri 2 deneylerimizde ise asenkron ve senkron motorların jeneratör ve motor modunda çalışma durumları mevcuttur. 3 adet özdeş masamız vardır. Bu özdeş masalarda öğrencilerimiz her hafta gelip deneylerini tekrarlanmaktadırlar. Elektrik makineleri 1 ve elektrik makineleri 2 dersimiz zorunlu olarak bulunmaktadır. Bunun haricinde bahsetmiş olduğumuz özel tasarım elektrik makineleri dersimizde de seçmeli olarak öğrencilerimize servo motor sürücüler, step motorlar, relüktans motorları ve bunun gibi özel tasarımlı elektrik makineleriyle ilgili derslerimiz bulunmaktadır.
Evet, bölümümüzde özellikle tasarım projesi derslerinde çeşitli uygulamalarda yaptırılmaktadır. Bunların bazılarını laboratuvarlarımızda muhafaza ediyoruz. Burada ise yatay eksenli bir rüzgar türbünümüz ve yine öğrencilerimizin tasarımı dikey eksenli bir rüzgar türbünümüz bulunmaktadır. Bu türbinlerle elektrik enerjisi üretimi konusunda da deneysel çalışmalar yapılmaktadır. Evet, bölümümüzde aynı zamanda bütün tasarım projelerimizde üniversite sanayi işbirliği çalışmalarını destekliyoruz. Özellikle TÜBİTAK 2209B desteği kapsamında öğrencilerimizin yaptığı projeler bulunmakta. Burada da bunlardan bir örnek görülmektedir. Otomatik olarak üzüm bağlarındaki üzümlerin çevresel etkilerden, örneğin don, aşırı yağmur veya rüzgar gibi etkilerden korunması için otomatik olarak devreye giren bir bağ örtü sistemi prototipi burada görülmektedir. Güneş pilleriyle desteklenmiş ve kendi enerjisini kendisi sağlayan ve ekstrem iklim koşulları oluştuğunda, yani don gibi, rüzgar gibi iklim koşulları oluştuğunda kendiliğinden devreye girerek üzüm bağlarının üstünü örtmek üzere tasarlanmıştır. Bu projemiz aynı zamanda Teknofest 2020'de de 2242 projeleri kapsamında yarışmalara katılmaya hak kazanmış durumdadır.